Dental implant tedavileri şu an diş hekimliğinde güncel konulardan biridir. Dental implantlar çekilmiş dişlerin yerine konulan yapay köklerdir. Bunları şöyle anlatabiliriz. Çekilmiş, daha önceden kaybedilmiş dişler veya o an çekilmesi gereken dişlerden sonra o dişlerin yerini tutan yapay dişlerdir. İmplant tedavileri çok farklılık göstermekte. Hemen diş çekimi sonrası yapılan implant olduğu gibi diş çekiminden sonra kemik iyileşmesi beklenip daha sonra yapılan implantlar da mevcuttur. Bunlar tamamen hastanın kendi durumlarına göre düzenlenmektedir. Hasta kliniğimize başvurduğunda öncelikle ağız içi muayeneler yapılmakta, radyolojik incelemeler yapılmakta, gerekirse ileri görüntüleme sistemleri kullanılmaktadır. Bu işlemlerden sonra hastanın da onayı alınarak yapılması gereken tedaviler uygulanır. İmplant tedavileri artık çok gelişmiş sistemler olduğu için hızlı yapılabilir. Herhangi bir ağrı, acı duymaz hasta ve çekim sırasında hissettiği baskılar bile burada olmamaktadır. O nedenle çok yaygınlaştı ve fiyatları da ucuzlamaya başladı. Kliniğimize başvuran hastalarımıza tek diş eksiklikleri veya daha çok diş eksikliklerinde o dişlerin yerine koyarak implantlarımızı, protezlerini tamamlıyoruz. Bunun dışında hiç dişi olmayan hastalarımızda ise implant destekli protezler yapılabildiği gibi takma çıkma şeklinde, damak şeklinde protezler yapıldığı gibi tamamen sabit protezler de yapılabilmektedir. Hastanın genel sistemik durumu bizim implant yapmamız açısından önemlidir. İmplant uzman eller tarafından, cerrahlar tarafından yapılması uygundur. Çünkü cerrahi bir işlemdir. Hastaların bilinçli davranması, gerekli analizleri ve incelemeleri yapması, doktoruna başvurması ve çevresinden duyduğu yanıltıcı bilgilere inanmaması gerekmektedir. Şu an yaşadığımız en büyük sıkıntılardan biri budur. İmplant tedavisi artık dediğim gibi çağımızın tedavisidir. Köprü kaplamalardaki gibi diş kesimleri yoktur. Yandaki dişlere zarar vermeyiz ve sadece o bölgeye diş yapmış oluruz. Bu nedenle implant tedavisi artık güncel bir tedavi yöntemidir.